Ah canım. Baksanıza nasıl güneşten kavrulmuşlar.
Gelin yavrum gelin.
Gel kardeşim gel. Gel. Geç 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 geç. Geç.
Kıpırdamayın. Bu bir soygundur.
Türkçeyi nereden öğrendiniz?
Oğlum bu mu lan derdin?
Benim babam Sivaslı. Oradan bilirim kardeş.
Numaralı yalnız işinize yaramaz ama. Bakın her şeyimizi verdik. Yeter ki bize zarar vermeyin.
Biz bu gemiye el koyuyoruz.
Olmaz. Ne?
Ya biz ne olacağız?
Şansınız varsa kurtulursunuz.
O ne demek ya? Ya bari bir limana falan bırakın bizi.
Siz de bizi şikayet edin ha? Yok öyle.
Onunkileri de al.
Ya hepimiz öleceğiz ya.
Korkma bacım. Biz katil değiliz. Sizi öldürmeyeceğiz.
Biz sadece hırsızız.
Şimdi doğru kayıya.
Hayır ama bakın yani bizi buradan alamazsınız. Durun durun. Durun biz hamileyiz.
Evet bak.
Enişte ne yapacağız?
Gemimizi onlara vermeyeceğiz. Saldırın! İyilik yaptık, denize attılar.
Biz ne yapacağız şimdi?
Ulan burası neresi? Yahu kürek çekelim lan. Kürek mi var oğlum?
Ay bittik biz.
Ya hepimiz öleceğiz ya.
Açlıktan öleceğiz buralarda da.
Fatih.
Güzel güzel. Ben burayı çok sevdim. Çok güzel burası.
Allah bizim son kez belamızı verdi.
Allah'ım ya. Bu genç yaşımda tatil diye ölüm yolculuğuna çıkmışım ya ben.
Cevat o nasıl konuşuk da?
Öyle değil mi ya? Diger abla şu halimize baksana ya.
Cevat. Oğlum ya sen sus ya da ben susturacağım şimdi seni ha.
Yeter. Allah aşkınıza bir susun, bir sakin olun yeter.
Zeynep başına güneş geçecek.
İç iç iç.
İçemem Fatih.
Hayatım içmek zorundasın, iç.
Fatih'ciğim bu hepimizin suyu. Zaten ben yeterince içtim.
Zeynep ben susamadım ki.
Ben de susamadım kızım, içsin.
Zeynep biz iyiyiz bir tanem. Sen bizi düşünme. Sen karnındaki bebeği düşün. Ne olur.
Hadi hayatım iç ne olur.
Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.